Arkadaşlar bugün ne yaptık? Sağlıklı, güzel bir semizotu yaptık salatasını. Ne yaptık? Bir tane demet semizotumuz vardı. Temiz ayıktık. Doğradık. Yıkadık temiz arkadaşlar. Bir tane havuç, iki tane salatalık küçük küçük doğradık. Havucumuzu rendeledik. Yarım demet maydanozumuzu ekledik. İki tane daha yeşil soğanımızı ekledik. 3-4 tane domatesimizi küçük küçük doğradık. Bir çay bardağı kadar mısırımızı ekledik. 4-5 tane cevizimizi ekledik. Bir kaşık sirke ekledik. Baharatlarda da reyhan arkadaşlar. Pul biber, sumak, biraz da limon suyu, tabii ki sıvı yağ, bir de tuz arkadaşlar. Bir tane de küçük kuru soğan ekledik arkadaşlar. Doğradık, ekledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane de kapya biberi, bir tane de charleston biber. Gördüğünüz gibi güzel bir salata ortaya çıktı arkadaşlar. Lezzetli hem sağlıklı. Yapın. Güzel güzel ailelerinizle yiyin arkadaşlar. Güzel bir salata oldu. İstediğinizde ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir şey de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Nar ekşisi varsa ekleyebilirsiniz. Bana da destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Takipçim olursanız, abonem olursanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Bu ablaya destek. Şimdiden herkese teşekkür.